Sağ kolu çevir.
Burada e, kurslarımızda sporcu yetiştirmekteyiz. Geçen yıl e, iki bin yirmi dört sezonunda e, Türkiye şampiyonalarında yedi madalyayla sezonu kapattık. Bu yılda mahalli e, turnuvalarda sezona başladık. E, önümüzdeki Eskişehir Türkiye Şampiyonası olsun, Antalya'daki yapılacak olan Türkiye Şampiyonası olsun. Buralarda yine sporcularımızın boy göstermesini e, istiyoruz. E, ve Karaköprü Belediye'miz bu konuda bize destek veriyor. Desteklerinden dolayı e, hem belediyemize hem belediye yönetimine teşekkür ederiz.